Merhaba, ben Mert, Türkiye Fütürist Derneği Kocaeli Üniversitesi elçisiyim. Şu an gelecek videosu için İzmit Kocaeli'de Gelecek Çocuk Evi'ndeyiz. Eğlenceli bir video bizi bekliyor. Bakalım çocuklar ne tepki verecek gelecek hakkında.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
ZEGES sadece çocuklarla konuşuyor. Onların dileklerini yanıtlayabiliyor. Yani dileklerini kabul ediyor daha doğrusu diyeyim. Ee, ve ayrıca sorularını yanıtlayabiliyor. Çok kısa ama kendi düşüncesine göre. O yüzden de soru sorabiliyorsunuz. Ee, sadece çocuklarınkini e, yanıtlıyor.
Bilmece bildirmece.
Dil üstünde kaydırmaca mesela.
Dil üstünde kaydırmaca.
Şeker.
Tabii ki şeker, evet. Mesela bak şeker de getirdim. Çok...
Dondurma da olabilir. Şeker.
Ama
Şeker. Şeker.
yalnız bir saniye, bir saniye. Bu soruyu, bu şekeri e, öncelikle yani ZEGES size getirdi, tamam. Ama e, güzel dilekler, gelecekten güzel dilekler
Benim de babaannemde şekerler var.
eminim vardır.
Gelecekte daha temiz bir dünya istiyorum. Ben, ben istiyorum.
Hı.
Ben bir tane robot, robot arkadaş isterim.
Robot. Neden
Ben,
Ben de
peki?
ben fotoğraf istiyorum.
arkadaşım.
Için.
Robotla oynamak için.
Bir zaman sohbet.
Ben robot arkadaşımım.
Aa bak bir tane robot arkadaş var.
Ben tablet istiyorum. Ben telefon istiyorum. Ben de bilgisayar istiyorum. Ben de Spiderman. Ben de ben de uzaya gitmek istiyorum.
Vay.
Düşün.
Hangi kahraman olmak istersiniz?
Ben ben Batman.
Neden Batman?
Çünkü çünkü birini kurtarmak için.
Yapmasını istiyorsun?
Tabletle eğitim yapılabiliyor mu?
Nelerin değişmesini istiyorsun?
Evet, şu an yapılıyor.
Şu an yapılıyor. Vay.
Bütün dünya Luna Park olsun.
Bütün dünya mesela Luna Park olsun mu dedi ZEGES. Ne diyeceksiniz?
Evet. Bye bye Fütüristler.
Hoşça kalın çocuklar.
You're balling, let me hear you calling. Cause we'll be at the after party till the morning. Everybody stand up, wanna see your hands up.